Merhaba yatırımcı arkadaşlar. Şimdi gübre fabrikaları hisse senedini izleyeceğiz. Hızlı bir inceleme olacak. Teknik analiz üzerinden basit teknik analiz, destek direnç noktaları, trend çizgisi vesaire şeklinde inceleyeceğiz. Temel analizi kendiniz yapmanızı öneririm. Çünkü herkesin bulduğu bilgi, nereden bulduğu, nasıl bulduğu önem arz ediyor. Herkese inanmayın. Temel bilgi değerlidir. Biz teknik açıdan inceleyeceğiz. Gene zamanınız değerli olduğu için hızlıca bir inceleme yapacağım. Öncelikle hisse senedi geçmişten gelen bir trendi vardı. Bu hissenin daha önce şuralarda eskiye göre bir hacim arttığını görüyoruz. Hacim artışı doğrultusunda hisse senedi belli bir trend aralığında kanalında ilerlerken 17 Kasım, işte 20 Kasım gibi daha sonra yukarı çıkışlar, şurada bir konsolidasyon yapıp tekrar yukarı çıkış yapıyor. İşin kötü tarafı buralarda boşluklar var. Bunları da hemen gösterelim. Şu çıkıştan bugüne bakalım. Gördüğünüz gibi yatay hacim mumlarımızda buralar biraz hacimli. Üst taraf boş. Burası tamamen boş. Yani 60 ile 53 arası işlem hacmi olmamış. Alıcılarla satıcılar çok fazla birbiriyle boğuşamamış diyelim. Asıl boğuşma yerimiz 53 ile 46 arası. Bunu silelim. Şimdi bu hisse senedine kendim girer miyim? Ben kendim bu seviyeden girmem. Çünkü tarihi zirvesine inanılmaz şekilde hızlı çıkmış. Hızlı çıkışın hızlı düşüşü olur. Buradan sonra nereler izlenmeli? Neler olabilir? Bunlara bakalım. Şurada bir küçük çizelim o bölgeyi de. Burada bir mikro direnç bölgesi oluşmuş. Bu kanal 73, 74, 74 diyelim, 74 seviyesinde. Tahminimce benim bu kanal arasında çok duracağını düşünmüyorum. Yani alt destek noktasına buralara çarpıp izlenmesi gereken tekrar yukarı sarabilir. Yani kaça? 65 seviyelerine doğru ilerleyip daha sonra tekrar yukarı alabilir. Zaten 60 izlenmesi gereken önemli yerlerden birisi. 65 seviyesinin altına gelip buralar boş olduğu için buradan 53'lere çok hızlı bir şekilde düşme ihtimali var. Buralarda alıcılarla satıcılar çok fazla yok. Buraya gelebilir. Buraya geldikten sonra 53, 53, 54 bandına Biraz buralarda dinlenip bundan sonra tekrar aşağı sarabilir. Güçlü trend, yani o zamanki tarihe de bağlı ama 35 ile 40 diyelim. Şu bölge çizdiğimiz, uzaktan gösterelim. Sarı çizgi destek noktamız şu. Burayı da kırması durumunda büyük sıkıntıların başlayacağını düşünüyorum. Yükselme senaryosu nasıl olabilir? Ona bakalım. Yani şu ilk anlattığım benim kendi görüşüm. Bu tepelerden benim girmem çok zor. Çünkü bir şeyi tepeden değil dipten alırsanız kâr edersiniz. Şuralarda kaç lirada hisse? 2 liralarda, 4 liralarda. Yani 2 liradan 80 liraya çıktığında paranızı 40'a katlarsınız. Ama 80 liralık bir hisseyi aldığınızda yani en fazla 100 lira olsun, 110 lira olsun, 160 lira olsun. Yani sıkıntı, sıkıntı. Yüksek fiyatlı hisseler sıkıntı. Bir de tarihi zirveleri görmüş hisseler sıkıntı. Zaten baktığımızda da bize 4 saatlik, bunu günlüğe geçelim isterseniz. Günlükte yani bu RSI değerlerinin yükseliş trendinde şöyle bir şey var. Trendde ise RSI'nin şu yaptığı hareketler çok önemli değil. Çünkü zaten ortalamayla beraber de ilerliyor. Şöyle bakalım. Yüzlük, 200'lük, 50'lik ortalamanın zaten üstünde ilerliyor. Bu şişmeler önemli değil ama şöyle şişmeler, bayağı yukarı çıkan şişmelerin bir düzeltmesi gelir. Gördüğünüz gibi burada da küçük küçük de olsa bir düzeltmeler mevcut. Burada yataya bağlamalar mevcut. Zaten bu gördüğünüz gibi yani RSI kaçı görmüş burada? 90'ları görmüş, 89'ları, 88'leri, çok yüksek bir değer. Resmen sat beni diye bağırmış hisse senedi. Daha fazla ileri gidemiyorum diye. Şu an al bölgesinde ortalamanın altına düşmesi satabilirsin anlamına geliyor. Bu mavi çizgi 50'lik ortalamanın RSI değeri. Yükseliş senaryosu ise ben buradan değil de gene burayı test edip, yani 65 seviyesini test edip yukarı çıkabileceğini, yalnız bu 89-88 seviyelerini kolay kolay geçemeyeceğini düşünüyorum. Tamamen kendi düşüncemdir. Teknik açıdan durumlar bunlar. Aşağıdaki destek noktalarımız, yani güçlü bir destek noktamız 46'da var. Bir de trend çizgimiz var. Onların aşağı yönlü kırılımları hissedarları biraz sıkıntıya düşürebilir. Maliyet düşürme yöntemini burada uygulamanız çok uygun değil. Çünkü şurada arada boşluk var. Trendin yukarıya döndüğünü, yani Gördüğünüz gibi şuradaki gibi böyle bir yukarı dönüş olması durumunda maliyet düşürülür. Yani bu aşağı düşüşte diyelim ki 85'ten aldın, 80 oldu, aldın 75 oldu, aldın 69 oldu, aldın 60 oldu, aldın, bu böyle sürer sürer gider. O yüzden gene böyle bir yatay hareketler içinde maliyet düşürüp daha sonra çıkış beklenebilir diye düşünüyorum. Hepinize bol kazançlar, kolay gelsin.